Yeşilçam'ın efsaneleri, sevgili Halil Ergün, şahane kadın, benim orman gözlüm Selda Altuğ ve de Türk tiyatro dünyasının duayeni büyük usta Zihni.
Anılar o kadar birikiyor ki hangi birini anlatsam diye düşünüyorsunuz. Bence Türk sinemasının çok nadide işleriydi. Siyah beyaz dönemi hiçbir zaman inkar edilemeyecek güzellikte ve nitelikteydi.
Buluşmak her zaman heyecanlı bir iştir. Yani arkadaşların buluşması, ailenin buluşması, sevgilinle buluşmak, bizler için de seyircisiyle buluşmak heyecanlı bir şeydir. Ağır emeklerin, heyecan verici buluşmaların, üç kuruşa yaptığımız çalışmaların sonucu ortaya çıkmış filmlerdir onlar ve Türkiye sinema sanatının da izleridir ve geleceğin damgasıdır. Onu söylemekten hoşnutum.
Hey büyük iş hayat, büyük iş hayat, bak keyfine gel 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 gel. Ey Hüseyin, oh ne rahat, yoktur eşin büyük iş hayat.
İkinci soruya belli bir cevabım yok. Çünkü böyle isteyerek böyle bir şekilde senaryo yazdım. Tam hangi noktada bu öldürme oldu ya da olmadı biraz bir belirsizlik, çok çok belirtmek istemedim. Tam bir arka hikaye yazdım. Yani ne oldu hangi anda. Ondan bilerek sildim ve bu izleriyle, bu kalem izleriyle seyirci kendi hikayesi yaratması diye. Ve her yerde evet simgeler var. Yani kelebek çok çok iyi bir örnek. Yani ruh ya da ruhsal nitelikler. Evet.
Gerçek bir hikaye değil, belli somut bir karakter de değil. Tamamen kurmaca, hikaye kurmaca, karakterler de öyle. Ama esinlendiğim birkaç kadın karakter var gerçek hayattan. Ben onları birleştirdim. Onların sinema filmi yazabileceğim özelliklerini alarak birkaç kadından bir kadın oluşturdum diyebilirim.
Önce teşekkür ederim.
Suna benim de Çiğdem hocam gibi gördüğüm birkaç Suna vardı böyle. Bir tane Suna yok yani, birçok diğer yönleriyle hayatımda rastladığım, yakınımda olan, uzağımda gördüğüm, yani çok etkilendim ben.
Ama ben kadın karakterime de erkeğe de eşit mesafeden bakmaya gayret ettim. Mümkün olduğunca ben cinsel kimliğimi ne senaryo yazarken ne de reji masasına koymamaya gayret ediyorum.
Ben Tarık olarak geldim. Önce Veysel'i merak ettim. Sonra bulmaya çalıştım. Sonra da galiba bulmuşum. Yönetmenim sayesinde tabii ki. Hem Veyseller oldu benim hayatımda, hem Sunalar oldu.
Birçok tanıdık sima görüyorum. Öncelikle hoş geldiniz. Ben de 6 sene sonra Adana'da olmaktan çok mutluyum. Türkiye'de projeyi bir senaryo bittiği zaman bunu bir proje diye ele alıyoruz. Halbuki değil. Projenin en önemli ögelerinden bir tanesi senaryo. Ama bir şeye proje diyebilmemiz için o senaryonun yanında ya bir yönetmenin olması lazım, ya bir yapımcının olması lazım. Ya da hiç senaryo yok, bir yönetmen ve yapımcı bir araya gelip bir senarist bulup onu yapmaları lazım. Dolayısıyla burada bir kavram kargaşası oluyor. Tabii ki yapımcı para koyuyor, koymak zorunda, her şeyden önce emeğini koyuyor. Ama yapımcı bir filmin fikir aşamasından satış pazarlama aşaması ve devamındaki bütün hayatının yolculuğunu planlayan insan.
Ben genel olarak ülkemizde arşiv kültürünün de olmadığını düşünüyorum maalesef. Yani bu belgeseli yaparken de bununla bir kere daha yüzleştim ve çok üzüldüm. Bugün karşınızda bulunan ve bu festival çerçevesinde Arif Keskiner için yapılmış belgesel gösterildi ama bu festivalin onur ödülünü aldığı dönemin kaydı yok Arif Keskiner'in, örneğin bu belgeselde görmediniz. İstanbul Film Festivali'ndeki ödül kaydını gördünüz. Çünkü yok maalesef. Çünkü aynı şekilde Antalya'daki Altın Portakal Film Festivali'nde arşivi yok. Aramızda iki kuşak var. Ben kendimi çok benzetiyorum. Belki çok sevdiğim için, çok saygı duyduğum için çok benzetmeye çalışıyorum. Onun aşklarını çok seviyorum, onun tutkularını çok seviyorum.
Bütün arkadaşlara, emeği geçenlere çok çok teşekkür ediyorum. Yani kalıcı bir şey oldu en azından. Hayat gelip geçiyor, gidiyor. Biz de gelip gideceğiz, herkes gibi. Hiç olmasa bir yerde işte böyle de bir gariban varmış desinler.
Elimizde çok ciddi bir röportaj kaydı var. Yani izlediğinizin zannediyorum 8,5 katı kadar bir röportaj kaydımız var. Belki o kayıtları başka kişilerin kullanımına daha sonra ilerleyen dönemde başka amaçlarla değerlendirmek üzere o kullanıma açacağız. Çünkü çok önemli şeyler kayıt altına alındı. Onları da burada söylemiş olayım. Bu kayıtları biz herkesin kullanımına her zaman için sunmaya hazırız. Bunun da böyle bilinmesini istiyorum. Biz filmi yaparken asla sadece bir sinemacı olan Arif Keskiner penceresinden bakmamaya çalıştık. Çünkü benim için az önce de söylediğim gibi başlangıçta bir insani yön, bir tamamen beşeri bir Arif Keskiner figürü vardı. Bu benim için önemliydi. Hayata bakışı, insanlarla iletişimi. Bunun dışında müthiş bir zenginlik var. Bu zenginlik kültürel hazine aslına bakarsanız.